Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar zombi tsunami oynuyoruz. Yusuf gel yanıma, gel görüntümüzü açalım gel. Gel. Allah. Niye la görüntüm açmadı? Görüyorsunuz mu beni? Neyse. Arkadaşlar bugün sizinle beraber gördüğünüz gibi zombi tsunami çekiyoruz. Of, şuradan şunu alalım. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Bu açılsın bir dakika görüntümüz. Heh. Ters döndürelim. Bir dön. Dön dön. Dön. Lan. Nasıl bir kıtlamaktır ah. Dur. Ya çıksana. Heh. Neyse arkadaşlar yöntemimiz böyle kalsın. Arkadaşlar bugün sizinle beraber zombi tsunami oynuyoruz. Demiştim zaten. Şu gör... Lava bu niye ters dönmüyor? Lava ne ya? Lava dedim değil mi? Yoksa neyse alfabe öğrenmiş. Hah döndü, çok şükür Allah'ım sana. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Bugün sizinle beraber şunu alacağız. Daha doğrusu şu dördüncü kupayı alacağız. Arkadaşlar oynayalım bir. Tamam, kapıya vurun. Ya senin derdin ne benimle?
Ben de.
Bu ne la, polis arabası mı? Oha! Tipinizi. Al, al, al. Düştün mü? Tamam açayım git. Bir dakika arkadaşlar. Şunu al. Çık git. Çık git. Çık git. Git. Kapının orada bekliyor, git. Hı. Lan oğlum. Arkadaşlar kusura bakmayın, Yusuf biliyorsunuz. Her zamanki öbür videoları izlerseniz Yusuf'un sesini duymadığınız bir video yoktur. Vardır da en baş videolardır. İlk videomuzda. İşte bekliyorum.
Hop. Ben yatıyorum. Tipin yarım. Bu ne? Bu ne? Ya ikisi de mi yasaktır kardeşim ya? Aman aman nereye geldik lan? Lan! Açma lan dolabı! Geç. Çık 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 çık. Çık. Çık git. Oh, ne bir iyi oldu sen. Geber. Aha, oldu. Yusuf sus sana. Sus. Hı, içeri gitti. Ne pohir sordu. Tövbe. Yine geldi. Aha. Yorgan geldi. La yorganı niye getirdin? Hoppa. Ananı oynayalım. Evet, at. Oy. Nopum. Anan hayır hayır ya. Ya bir de peşine bu gelmiş ya. Ya işte. Şunlardan unutmayalım. Ya siz şeysiz ya. Anlayın. Aha, 19 kişi olduk. Yusuf gitti. Annem gelin konuşuyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Rahat. Rahat. 2 kişi gitti. <gasps> Tamamdır. Sövdüm. Ya çok ses geliyor. Anne sessiz! Bu ne? Gold. Ya.
Perfect, motherfucker, perfect. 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 Yusuf abi. Perfect, perfect, perfect. Perfect. Altınları çekiyor. Aha. Altınları. Şey yapmıştık. Şu aldık. Perfect, motherfucker, perfect. Perfect. Aaaa, üçe düşecek. Perfect, motherfucker. Nasıl lan? Biz değil miydik? Dört olduk onunla. Ananı. Ayağımı gördün mü? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Sabahtan beri anneannemi koyacağım, tamam değil. Yok, tık yok. Tık yok, tık. Tık yok arkadaşlar, tık. Şöyle döndüreceğiz ya. Ay bak oldu, tamam. Şimdi tamam. Ay tamam. Ah bak oldu. İstediğim gibi çat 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 oldu. Oy, inşaatçı olduk kardeş, mimarcıyız. Perfect motherfucker, perfect. Perfect mi? Perfect. Düşmedik. Oyun niye böyle yavaş işliyor? Ben hızlı işliyorum, onlar yavaş işliyor. Video çekiyorum. He. 10 dakika sonra falan gelirim. Ay. Lan ameleye benzemiyor mu ya? Abi bir tane uçak gelmez ya. Bir tane bile. Ne? Bir tane bile falan gelmez. Ufan kötüsü. Ay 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 ay. <gasps> Ufa gelecek zannettim var ya. <laughs> Kaç kişi gitti lan? Perfect motherfucker perfect. Bu nasıl şarkı?
Pat. Pat. Tıkarın. Gel lan gel, hayır. Arabamı ben mi lan? Hayır. Koltuğumu, arabamı. Araba. Salak. Aa! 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 9 dakika 45 saniye. Aa! Öleceğiz ha. Biliyorum ha. 5 olduk. Aa. Niye ben ağlıyorum ha? Yeter tamam. Annem dur ne oluyor o? PDC'de. Aa. <laughs> Kaç tane uçak geldi lan? Şey geldi otobüs. Ya uçak yok, uçak. Uçak. Alo. Perfect. Uçak neredesin? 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 Allah belanı versin. Arzuyorum hayvan mı? Allah çarpsın. Allah çarpsın değil yani. Allah çarpmasın. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Alp. Sen mezarıma gelmesin. Hello, hello. Baby, baby, pat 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 pat. Oha oha. Fes başıma, fes başıma. Golden içine edeyim, golden içine edeyim. Başka bir şey gelemiyor mu? Şundan aşağı aldım. Saldım. Ama gerçi bunları patlatamıyorum. 4. Gelmesin ne gelmesin. Bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün. Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin ne gelmesin. Bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün. Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin ne gelmesin. Bir daha yeter artık.
Yusuf! Ne yapayım? Ne yapayım? Arkadaşlar kendinize iyi bakmayın. Ne kadar komik. Ne kadar komik. <laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. 20 dakika dedik, 13 dakika oldu. Yemeğimin bir videoda çekeriz 20 dakikalık. Kendinize çok iyi bakın. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.